Bir G S M şirketi kullanıcılarına aşağıdaki gibi iki farklı tarife sunmaktadır. Biri ideal tarife, biri çok konuş az öde tarifesi. Hattını bu tarifeye taşıyan Zülal Hanım bir ayda en az kaç dakika konuşmalı ki çok konuş az öde tarifesi kendisi için daha ekonomik olsun? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda mantığımız şu. Sabit ücretler arasında on lira fark var. Ve fazla olan sabit ücreti çok konuş az öde tarifesi. Yani bu artı on liralık fazla ödemeyi her bir dakikadaki fiyat farkı ne? O da sıfır tam yüzde beş kuruştan sıfır tam yüzde bir kuruş çıkarırsak sıfır tam yüzde dört kuruş olur arkadaşlar. Aradaki on lirayı her dakikadaki dört, sıfır tam yüzde dört kuruşluk farkla acaba kaç dakikada tamamen eşitler? Önce onu bulmamız lazım. Yani aradaki fark olan on lirayı sıfır tam yüzde dört kuruşa ne yapmamız lazım? Bölmemiz lazım ve eşitlemek için kaç dakika konuşması gerektiğini bulmamız lazım. Bu eşitlemesi için gereken dakika on lirayı kuruşa çeviriyoruz. bin kuruş olur. sıfır tam yüzde dört kuruş bölüyoruz. iki sıfır atarsak iki virgül kayar. yüz bin bölü dört olur arkadaşlar. Bölersek de yirmi beş bin dakika olur arkadaşlar. yirmi beş bin dakikada fiyatlar eşitlenir. Bir dakikada konuştuğunda ne olur? Çok az da olsa avantajlı duruma geçer. O halde cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar.